Kanalına hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Brawl Stars kutu açılımına devam ediyoruz arkadaşlar. Ses gelirse özür dilerim arkadaşlar. Orada e, iki çift <laughs> ağlıyor. E, e, bu beşinci bölümdeyiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanımda her zamanki gibi Umut, her zamanki gibi demeyelim, Umut var arkadaşlar.
O ben her zamanki gibi senin mi yanındayım ya?
E, Yo.
İki video sadece.
Neyse.
Bu ikinci.
Bir dakika.
Kanka bu modu
Bu modda oynayacağız.
ödül avı mı?
Evet.
Ben benim seçiyorum aslında bu modda hiç oynamazdım.
Bu, bu güzel bir harita. Bilmiyorum sen seviyor mu? Ben çok iyi oynuyorum ben bu modda. Yani bilmiyorum, çok iyi oynuyormuş gibi gibi.
Benim arkadaşlar efsane bir hesabım vardı var ya. Efsaneydi, adı üç seviye lazdı.
Evet.
Aa.
Senin kafana var ya ben.
Abi ya.
Ha ben atladım, buradayım ben. Bak ben buradayım. Ultimle atladım.
Ah gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Abi adama bak ya. İnan.
Fuck you. Ben aldım onu. Ondan sen ulti kas.
Aa Brock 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 Brock.
O adamdan ulti kas. Ulti kas, yanıma gel.
Kastım bir dakika.
Yanıma gel.
Ama gitti ya.
Ben öldürürüm onu gelince.
Aga.
Lan senin kafana tüküreyim ben ya. Ay şimdi seni öldürecekler.
Aha bak.
Sen bir de atlama, bir de atlama.
Oğlum ultim var. Ultim var. Silah geliyorum yanınıza.
Abi adamlar çok iyi oynuyor ama biz, biz bizim yüzümüzden değil.
Oğlum ben geldim diye mi öyle oldu ya?
Abi ben çok iyi oynadım.
Ultim var hadi.
Yok yok, adamlar çok adamlar çok güçlü. Bekle benimki de dolsun. İkimiz alırdık adamları ya.
Ben de kalacağım. Hayır. Evet. Hayaller ve gerçekler. Oğlum efsane gidiyorum.
Aa, aa.
Hadi hadi gel. Hadi gel.
Hadi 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 hadi.
Hadi sonra. Aga be. Bibi. Bibi bizim hayal kırık. Hadi Silo. Hadi Silo sıra sen.
Tamam.
Erkeksin Silo. Ama
Erkeğim.
geldim. Ay o şu karaktere bak. Sen kime oğlum? Onda benim sayemde ol.
Lan öldüm.
Gelsene senden bir ulti kası. Abi ya.
Tamam, çok iyi gidiyoruz.
Ya.
Çok iyi gidiyoruz, der demez yeniliyoruz ya.
Ha Silo canı çok az. Öldürdüm mü? Tamam.
Ölürsün ölürsün, öldün öldün.
Aga be. Ama öldürürüm ha. Ultimi.
Abi adamlar güçlüydü. Abi kutu kutu gitti ya.
Harbi güçlüydü.
Zaten üç tane kutum var.
En kutuyu açalım bir. Arkadaşlar bu sefer adamlar güçlü diye bence büyük kutu açalım ya.
Zaten büyük kutu açacağız. Yani sırasıyla gidiyoruz biz. Mega değil.
Bir dahakine ne peki?
Sonra savaş kutusu, sonra mega.
Oy.
Tamam. İyi.
Ben, e, bence tamam ya bir dakika.
Tamam Shelly'yi seç sen. Shelly.
Bir dakika.
Şöyle bir tane ultine basacaksın bom.
Şöyle.
Oha lan.
Şöyle tamam. Şimdi bu maçı kesin aldık.
Oha lan. Bir dakika. Bu kim? Tamam, Yusuf da geldi yanımıza.
Kim bu?
Yusuf davet attı da kabul ettim, gelmedi.
Hangi Yusuf?
Bildiğin Yusuf yani.
Hangi Yusuf ya?
Bekle, hazır.
Kanka biz hazır verelim şey kendisi gelmesin.
Bir dakika.
Biz oyuna başlayalım.
Sen bunu seçme ya. Shelly Shelly daha iyi.
Hayır kanka ben bunu yok yok.
Shelly'yi yükselt. Bak Shelly de dört seviye.
Bir dakika bakacağım.
Shelly de dört seviye. Shelly'yi yükselt.
Dört seviye üstünde olursa
dört seviye. Aa oldu, beş seviye oldu. Tamam kanka, Shelly'yi seç.
kanka ama ya.
Tamam. Tamam. Hayır, Shelly'nin beş seviye, Primo bir seviye yani. Yapamıyor.
Başla.
Tamam, hazır verdik arkadaşlar. Ultinle tak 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 o çalıya geçeceksin, tamam.
Obez. Tamam abi.
Sondaki çalıya ultiyle tak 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 yapacaksın adamları.
Lan oğlum hangi ara bitti lan?
Oha.
Yedi oldular. Bir dakika.
Mert dedim.
Şimdi oğlum bana
Barley var, Barley.
Hadi mega açıyorum abi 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 abi. Bak arkana bak.
oğlum gel.
Aldım biri. Birini aldım.
Tam doğacak şimdi burada. Böyle birini alınca bana
Bibi Bibi'yi aldım, doğdu.
Açıyorum.
Ne?
bir dakika Yusuf ya.
Mega bak. Aç, bir şey çıkmayacak.
Ulti atayım mı?
Ulti.
Altı.
Nasıl?
Oo. Öpürüm amına koyayım.
Oha lan, iki tane baloncuk attı lan.
Bibi geliyor.
Evet. Ee,
Bibi bibi bibi.
tamam.
Selman videoyu bir durdur.
Evet. E, biraz ağlamalar.
Seni öldürüyordum ya. Hadi Silo.
Aldım beni ikiye ama beni de öldürdüler.
Bitiyorum her gün. Al sana.
Hepsini aldım. Bibi'yi de aldım, şeyi de aldım. Ee, orada.
Geri geliyorlar.
Aldım ben.
Aa, vallahi benim şunun geldiklerinden ya. Ben burada bir yanına biri geldi mi tata. Kardeşim gitsene kim bu ya?
En sevdiğin ne?
Evet arkadaşlar.
He, büyük yılanları gösterdim size.
Arkadaşlar.
Ee, devam ediyoruz.
Ya büyük yılan.
Atlamıyorlar ya.
Grrre aldık.
Göbez.
Defne çok
Küfürbaz canım.
Aslında ben aldım.
Özgür şey nerede?
Ölsün. Biz etmeyiz. Hadi aç.
Cesur'un boyaması nerede?
Bas. Aç. Küfürbaz bayız. Bak ağırlırsam bak ne oluyor bana lütfen.
Ne oldu?
Ee, yağı açarken. Hadi. Aferin. Bak bu ana sınıfı da
Boya.
Ve nasıl yeniliyoruz?
bak.
Biz nasıl yeniliyoruz?
Bırak.
Abi nasıl yenildik lan?
Kanka ya. Ben diyorum prim.
Ya Defne ne istiyor?
Evet, bir tek.
Defne yeter.
Karışlıkta.
Evet arkadaşlar, bir oda değişikliği yaptık. Çünkü orada çok ses vardı. Bir dakika, ben Edgar'ı seçmeyeceğim. Ee, düşük kupa bir karakter seçelim. Ne? Ne? Ne seçelim? Bu seçelim mi? Yok. Kaç? Alt kırk. Hmm. Carl seçeceğim. Evet arkadaşlar, geldik maça. Şimdi Carl, Carl'ı seçtim arkadaşlar. Daha iyi oynarım diye düşündüm. Abi ikisi de ultili olmaz ya. Abi ultili olmayın ya. Ultili. Abi adamlar tırrrr yaptılar bizi. Abi ulti. Tamam. Lan gelme yanıma ya. Gelme ya. Gelme ya. Boşu boşuna git. Evet. Geldim ben de yanına. Orada da biri var mı? Yok. Kaç. Ha. Abi ben öldüm ya. Çok kötü oynuyoruz biz. Ha. <laughs> Burada adamları alırım ki abi. Lan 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 lan. Bekle bekle bekle. Çıkayım çıkayım çıkayım. Çıktım. Çıktım oradan. Ay. Tamam. Evet arkadaşlar, bu maçı aldık. Tamam. Mega gitmedi. Oh. Mega gitmedi arkadaşlar. Mega'yı kurtardık. İnşallah Mega'yı kurtarırız. Beşinci bölüm. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın lütfen. Kanalıma da abone olun. Son maçımıza geçelim. İnşallah kazanırız. Bismillahirrahmanirrahim. Kaybedersek çok kötü olacak. Kutu açacağız. Böyle böyle böyle.
Direkt ben abi böyle şey yaptım ben. Hücumladım hücumladım. Bay bay. Bay bay Alper'im hocam. Abi adamlar on. O da anladım ama. Tamam geldi bu buraya zor, gelmek zorunda. Tamam nice. O Barley buraya gelecek bu arada. O Barley buraya gelecek. Hı. Evet arkadaşlar tekrar e, geçiyoruz oyuna. Bir dakika. Hayır inşallah ölmemişimdir ya. Ölmüşsem büyük sıkıntı. Tamam ölmemişim. Güzel güzel. Güzel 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 güzel. Ee, evet başladı ağlama sesleri. Tamam nice. kırk otuz beş. Abi. Abi kırk üçe kırk iki. Yeah boy. Evet arkadaşlar. Bu videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. <coughs> Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.